Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Uğur var. Uğur.
15 mi yok?
Ne diyorsun? Ah.
Senin seviyen 15 mi diyor?
He. 15 ne diyorsun? 15. Kanka ben mermi almam lazım ya.
Lan
Mermi yok.
Ben 8 çekmem lazım.
Hı. Ne oluyor ya?
Ya mermi veriyor zaten bolcana.
Giriş yaptım mı?
Ya Kayra ben gittim. Ee,
Yaptım. Deme. Yaptım.
yapmadı.
Arkadaşlar bugün ev alanındayız. Takım ölüm maçı.
Kanka beni unuttun.
Abi adam ölmedi ya.
Kanka beni unuttun.
He. Yo oğlum ya, yalan söyleme. Dedim ya bugün yanımda Uğur var.
Tamam beni söylemedin.
Söyledim.
Heh. Ayıp ediyorsun ha.
Yok be oğlum. Şu adamı ben öldürüyorum yalnız ikidir.
Kanka herif var ya. Böyle bir şey yok salak. Ben 2 saat vuramadım herifi ya. Abi benim kadar şanssızlık var mı ya? Kayra troll yapabilir miyim?
Hayır. Adamı oynatmıyorum kanka ben.
Tamam.
Şu adamı.
Ben yapıyoruz.
Kanka ben adamı oynatmıyorum.
Kanka beni göstermesen tamam mı?
Aa öldüm. En sonunda öldüm.
Kayra beni koru tamam mı?
Tamam kanka tamam. Ha. Hadi bakalım. Ya ha.
Ya abi bunlar net ve net abi hile.
<laughs> Ne diyorsun oğlum, ben adamı?
Abi siz nasıl vuruyorlar? Bir görmeden bana tek atıyor.
Aynı adamı 7 kere öldürdüm.
Oha.
Aynı adamı 7 kere öldürdüm.
Hangi değişik attı onu?
Aynı adamı 9 8 kere öldürdüm. Nasıl çıktın lan oraya? Yasin.
Aa, onlara baskına geldik. Kanka bana da kill bırak ya.
Kanka bırakacağım.
Terminator gibisin maşallah.
Bana Terminator diyor. Aa, öldüm en sonunda. Vektör varmış adam. Ama olsun. Ben kör edeceğim adamları. Base'ine yolluyor.
Lan bana da atarsın.
Base'e attım valla.
AVM. Gel bakayım yavrum. Kanka AVM'yi çektim.
Aa, adam yeni doğmuş ya. Abi ne yapabilirim ki ben ya? Tamam. Şimdi oynuyorum kanka.
Onlara tek atacak kanka.
Şimdi oynuyorum. Bomba geldi.
Onların oraya doğru bir...
Bomba geldi. Kendime attım. Aa, kilim çaldı birisi.
Of. Ne?
Öleceğim. Yasin ne yapıyor?
Attım gitti bombayı. Hadi bombayla bir kill alıyor muyum?
Yasin öleceksin. Abi Yasin yüzünden ben de öldüm ya. Neyse. Kanka alıyorum ben flash'ımı.
Üf, tamam. Of.
Ne oluyor?
AVM şov ya. Bu kadar da olsun artık.
Şu an. Neyse hadi geliyorum. Yandan geliyor. Sen nasıl çıktın lan? Sen bizim base'e mi gidiyorsun? Helal olsun. Nasıl gidebiliyorsun ki?
Kimin beşleşi kaldı, bizim mi?
Base'e geldiler bizim.
M249'luyum lan. Herif beni nasıl vektörle öldürebiliyor? Ben de M249 varken bana bir söyler misin?
Üf, bombayla aldım. Adamı bombayla aldım ha az önce.
Helal. Sen ne yapıyorsun orada benim?
Kendimi kör ettim. Allah kahretsin, kendimi kör ettim.
Sen kör müsün?
Yeah.
Kim birinci kesin Kayra'dır.
İnşallah. Aa, Yasin mi? Ben de 17 leşim. Ama ben oynamadım ki oğlum ya. Oynasaydım. Hadi gel bir maç daha atalım. Bak ben de 17 almışım. Neyse.
O belki daha iyi oynamıştır senden.
Ya. Oğlum ben oynamadım ki ben.
Veya daha az ölmüş.
Hadi gel bir yer daha atalım. Sonradan bitsin video.
Ne oldu? Şeyler verdi bana. Gel. Gel daha atalım kanka. Bir arkadaş gelmiş. İsteği kabul etme ya yükselin. Hadi.
Neden?
Ha? Oğlum hadi ya. Çok konuşuyor. Hadi.
Ben kabul ederim vallahi.
Hayır hadi ya.
Yüksel çevrim içi mi ki?
Yok. Günün ikinci maçında darma duman etmeye geldik yine. Kanka ben yanı sallıyorum ki sana. Yanı salıyorum da sen alamıyorsun. Benim hatam yok valla. Ne geldi bana? Yes, M4.
Kayra al bakayım bu bombayı. Kayra o bombayı al. Şu flaşı da al.
Ya ne yapıyorsun ya? Yapma.
Kayra bir AFK kalır mısın benim için?
Hayır.
Tamam al silahını kanka. Güm. Kayra sana attım. Aldın mı onu?
Ha, aldım.
Abi sana bomba attım. Abi herkes mal. Bu oyunda var ya pompalı alırsan bence çok iyi oynayabilirsin. Bence pompalıyla yargı dağıtılır. Kayra arkandayım.
Tamam.
Herifler doğduğu an pompalıyla tik tak tok.
Arkadan bastım bunları. Bunu da aldım.
Pompalıyla olmuyor bu iş. Kanka yanıma gel.
Hadi kafama bomba geldi.
Kar 98 al yanıma gel.
Abi kafama bomba.
Kanka bir tane taramalı al yanıma gel. Kayra çok iyi bir taktik buldum.
Kafama bomba.
Bir taramalı al yanıma gel. Kayra taramalı al ve yanıma gel.
Ya tamam kanka. Kanka tamam ya, çatışıyorum ben de. Mal mal gezmiyorum ya.
Videonu trollerim bana ne bana ne bana ne.
Abi az bir dur daha.
Şimdi beni takip et Kayra. Bir yerde pusacağız.
Kanka duracak.
Ben keskin nişancıyla sen de beni taramalıyla koruyacaksın.
Kanka az bir dur dur dur. Dur daha. Hayır taramalına tüküreyim ya.
Ben de senin videona tüküreyim ya.
Abi yarım saattir ölüyorum ya. Az bir sus da. Odaklanayım da oyun anasını satayım.
Az bir sus.
Öl öl.
Hadi bir bomba şov gelsin benden. Boom.
Abi bu adam hile ya. 2 saattir beni bu öldürüyor ha. Al ver M762 al.
Sana gıcık kapmıştır belki.
Her öldürüyorum ya adamı yarım saattir.
Pusuculara selamımız var birader.
Abi M762 çok değil mi?
Ben M762 oynuyorum.
Hadi. Abi bu el ben cortum. Çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm.
İki leşim var. Kendime flash attım.
Abi bu adam hile ya harbi. Ya! Ya abi ya. Vuracağım ben onu. Çık.
Abi M762 ile adam öldürmek kadar zevkli bir şey yok.
Nasıl lan? Nasıl öldürüyorum ben?
Kanka lazer nişangahı takıyorsun.
Ben de lazer.
Of. Abi bir tane çocuk var, onu 2-3 seferdir öldürüyorum. Bana acayip küfür ediyordur şu an. Abi sonunda arkadan biri arkacı. Arkacı.
Hayır ya! Ya hile oğlum bunlar ya.
Lan yürü git. Ben öldürüyorum hep.
Abi şu adamı çok gıcık oldum ya. Öldürdüm. Ya çalma be kardeşim, çalma be, çalma be.
Abi böyle bir şey. Ne çalacağız lan?
Sana demiyorum ya, şu şerefsiz takım arkadaşlarına diyorum.
Biliyorum biliyorum.
Çaldım.
Abi bunlar hile mi?
Şu adama çok gıcık oldum. Yarım saattir aa vurulmuyor.
<laughs>
Lan ya R'ye basacağım diye E'ye bastım ya. 4 numara çok çalıyor.
E, En çok Araplar hile kullanıyor.
Şerefsiz. Ne diyor la bu?
Ne hilesi lan? Hile miyle kullanmıyor çocuklar.
Bir gıdım canım var.
La- Laflara dikkat et. Laflara dikkat et.
Ne diyorsun ya kardeş?
Ediyor ediyor. <laughs>
Susun ya.
2 saattir kilimizi çalıyorsunuz.
<laughs> Ya Allah.
Kız.
Hoparlörü açmış. Ben de kısmayı unutmuşum. Ya abi bu adam nasıl bana tek atıyor? Al al aynısı.
4 numara 2 numaranın çok kilini çaldı.
Çık lan. Ya bir git ya.
4 numara çaldı mı senin kilini hiç?
Bu ne oğlum ya? Hile, hepsi hile oğlum. Şuna bak ya. Yine de iyi vurmuşum anasını satayım.
Ne diyorsun lan?
Bir el daha hadi. Yine de iyi vurmuşum lan. Hile adam anasını satayım. La bir tane adam var. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Mermi neresinden geçiyorsa artık. Hadi. Hazır. Hadi hazır. Hadi son oyun. Uğur. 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 Sana diyorum. Öf ya. Uğur. Evet.
Küfür.
Ya. Hadi hazır ver.
Kanka buna girmeyelim.
Tamam bu son oğlum ya. Hadi. Adama bak ya. Ah. Bizim takıma bak, adamların takımına bak. Yok onlar da böyle oyun olur. Aa, herkes aynı şey olacak. Ver M400'ümü hadi ya.
Muydu?
AKM oynayabiliyor
Kayra sen bu oyunu önceden oynuyor muydun?
He.
Adamın dibi. Vingelia mı?
Ya alamadım ya. Bunu ne kadar çirkin. Ya bunu mu aldık ya?
Kayra nereye? Kayra sen buraya çıkabiliyor musun?
Abi az bir sus da. Konsantre olayım da.
Oyunun bug'ını bul. Bug'ını. Sen neyine?
En çok ben vurdum adamı.
Yok lan buraya çıkılıyormuş.
Ya bir öl.
Çıkılıyor. Lan ne oluyor ya?
Allah Allah.
Lan bir susun ya.
Biz sana bir şey demedik.
Oğlum videodayız ya. Adamlar.
Bir kişi öldürdüm. Kanka başla videoya.
Yok oğlum. Başladım kanka oyunu.
4 numara ses. 2 numarayla 1 numara biraz sessiz olur musunuz?
Ya abi birisini öldürüyorum, diğeri bana vuruyor ya. Böyle şey mi olur? Birisini öldürüyorum, diğeri bana vuruyor. Uçan kar 98. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne diyorsun oğlum?
Hadi bakayım.
Az kanka. Kayra bir gelsene. Bir bug deneyeceğim, bir gelsene.
Yok oğlum ya.
Tamam dur orada bari.
Adam hile ha.
Herif havaya sıkıyor bizi öldürüyor. Hile bunlar, herif havaya.
Aynen kanka, şu adam hile.
Evet herif havaya sıkıyor bizi öldürüyor.
Aynen. Hileyi kapat kardeş. Aa bu adam galiba.
O hile.
Bu adam kanka baksana. Adam hile oğlum ya.
Vur şuna.
Şu adam galiba. Yok oğlum Türk değil.
Bence de. Havaya sıkan herif.
O galiba.
İşte dur orada Kayra, bomba attım sana.
Kanka bu adam, bu adam.
Of of. O 3 level kaskını yedim. Çalma be bir numara, çalma. Bir numara o kadar pis çalıyor ki. Anlatamam yani.
Şu kanka ya, ben biliyorum.
Ne?
Şu adam. Ha! Ya aynen bu adam ya. Aa, olsun.
Geri zekalı ya. Hile abi ya.
Boşver.
Ayıp ama. Ayıp mı değil mi?
Ya abi ya. Yanlışlıkla şey yine dürbünü açıyorum, kapatıyorum. Açma tuşuna basıyorum. İyi kapanıyor.
Aha, hileci adamı öldürdüm galiba.
Kanka pembeli bence o.
Kayra kal orada kardeşim. Kayra sana bir bomba atamadım ha.
Lan buraya çıktı. Ya! Abi nereye çıkıyor ya? Bu oyun bana oynuyor ha. Kill kasmayayım diye. Ya abi nasıl tek atabilir bu adam ya? Abi ben de gezeyim karla. Gezeyim anasını satayım, adam tek atıyor.
Öyle bir şey yok birader.
Abi nasıl ya? Şu adam hile ya. Ya bu ya da diğeri ya. 2 saattir oynuyor.
Dur ben bildiriyorum oyuna.
Abi mermi değiştirmeyeceğim daha. Yemin ediyorum mermi değiştirmeyeceğim ha. Değiştirmiyorum mermi falan. Ay bak yine sıktım ya.
<laughs> Abi böyle bir hile görmedim hayatımda.
Abi. Ha kazandık. Allah'ın hilesi. Oh 18 yaş iyi. Tamam.
Çüş lan, ne ara aldın?
Ne bileyim ben ya. Evet bu kadar olsun. Sen kaç almışsın? 3. Arkadaşlar buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay Uğur. Bay bay diyor musun? Uğur bay bay de. Görüşürüz ya Uğur. Uğur. Neyse o hoparlörü kapatmıştım mikrofonu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan like atıp bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bana destek olmak için. Uğur.
Efendim.
Bay bay de görüşürüz de like atsınlar. Söyle.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanka benim dediğim gibi diyecektim.
Neyse hadi görüşürüz.